Cenab-ı Hak kemal-i azametle kadim, kerim ve şerif olan Kur'an'ında Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve rasulehu ve la tevellev anhu ve entum tesma'un. Ey iman edenler! Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Allah'a itaat edin, bu zaten sizin boynunuzun borcudur. Resulullah'a itaat edin, zira ona itaat Allah'a itaattır. Zira Allah'a itaatı ondan öğreniyorsunuz. Ondan bir şeyi öğrenmeden Allah'a varmanıza, akabeleri aşmanıza, maksut damına çıkmanıza imkan yoktur. Ona uğramadan cennete girmenize de imkan yoktur. Allah adına Celle Celaluhu halife olarak yeryüzünde sözü o söyler. Sikkeyi o basar. Her şey ona tabidir. Gütme işini de o yapar. Bütün güdülen raiyetin raisi odur. وَلَا تَوَلَّوْ عَنْهُ وَاَنْتُمْ تَسْمَعُونَ. Kur'an-ı Kerim'i işitip durduğunuz halde, kainatta tarrakalar halinde Allah'ın mevcudiyetini ilan eden delilleri duyduğunuz halde, zinhar Allah'tan ve Resulullah'tan yüz çevirmeyin. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. Sakın sizden evvel gelmiş, peygamberlerin sözlerini ve peygamberlerin dilinde Allah'ın kelamını işitmiş ve sonra işitmeyenler gibi bir hale girmiş Yahudiler gibi olmayın. Hz. Musa Allah'ın emirlerini onlara anlatırken onlar onun yüzüne bakıyor, kulak kabartıyorlardı. Halbuki kulaklarının içine hiçbir şey girmiyordu. Mescitleri dolduruyor, Hz. Musa'nın emri altında mevizeleri dinliyorlardı. Halbuki hayatlarında, ferdi, ailevi ve içtimai hayatlarında peygamberin söylediği sözler hiçbir tesir icra etmiyordu. Onlar bildikleri gibi esiyor ve bildikleri gibi savuruyorlardı. Çarşı pazar yine onların bildiği gibiydi. Aile yine onların bildiği gibiydi. Şahsi hayatları da yine kendilerinin bildiği gibiydi. Allah'ın bildiği gibi, Resulullah'ın bildiği gibi değildi. Siz işte öylesine Yahudiler gibi olmayın. Resul-i Ekrem'den sonra peygamber gelmeyecektir. Eğer peygamber gelseydi, bozuk düzen bu cemiyetin düzelmesinin o peygamber vasıtasıyla olacağına inanır, sabırla beklerdik. Peygamber gelmeyeceğine göre bu cemaat düzelmezse Allah'tan gelecek bir tek şey vardır. O da bu cemaati dinsiz yapacak, sonra da başına kıyameti koparacak. İşte gelecek şey budur, bundan ibarettir.
Yerin şak şak olup yarılmasını istemiyorsanız, gökten belaların birbirini takip edip başınıza gelmesini istemiyorsanız, peygamber gelmeyeceğine göre sizi mahvedecek şeylerin mahvetmesini istemiyorsanız, daha evvel gelmiş şeye inkiyat ediniz. Resulullah'a tabi olunuz, yoksa o gelmişe tabi olmazsanız başınıza gelecek şeyler size çok şey arattıracak, sizi bin pişman edecek, bin defa nedametle göğsünüzü döveceksiniz ama fakat kurtulamayacaksınız. Kurtulmak için çırpındıkça batacaksınız, boğulacaksınız, bin nedamet edeceksiniz. Fakat size yar ve yardımcı olacak olmayacaktır. Allah sizi dalalete, günahlarınızla dalalete ittikten sonra, Allah sizi perişan ettikten sonra size yardım edecek yoktur. Bu fermanı Kur'an'dır. Kur'an'ın fermanına kulak verin ve kendinize gelin. İnne şerred devâbbi indallâhi summul bukmullezîne lâ ya'kilûn. Nereye indiriyor Kur'an-ı Kerim? Allah ve Resulullah'ın emrini dinlediği halde, gözleriyle ona baktığı ve kulağını ona doğru kaldırdığı, kabarttığı halde, kulağından ve gözünden kalbine bir şey inmeyen, sarhoş ve baygın baygın peygamberi dinleyenleri neye benzetiyor Allah Celle Celaluhu? Hitabını nereye indiriyor Allah Celle Celaluhu? Allah indinde mahlukatın en şerlisi, yer üzerinde emekleyenlerin ayakları üstüne gezenlerin en şerlisi, ot otlayan değildir. Ağzıyla suyu içen değildir elleri üzerinde. Yerlerde emekleyenler de değildir. Yılan gibi sürünenler de değildir. Kuyruğunu kaldırıp akrep gibi etrafa dehşet salan zehirli mahluklar da değildir. Belki hakikati görmeyen, hakikati duymayan insan suretinde şerli mahluklardır diyor Kur'an-ı Kerim. Ben lazmi manasıyla mefhumunu arz etmeye çalıştım. Bütün mahlukatı nazarınızdan geçirin. Allah indinde en şerli mahluk, Allah'ı dinlediği, Kur'an'a kulak verdiği, Resul-i Ekrem'e ittiba iddia ettiği halde hayatında değişiklik olmayan şerli mahluklardır. Yani insanlardır. Yani camilere geldikleri halde, yani sokaklarda Allah'ı dinledikleri halde Allah'ın nizaya gel emrine kulak asmayan şerli mahluklardır diyor. Bunu Kur'an anlatıyor bize. Cenab-ı Hak bizi şerli mahluk olmadan masum ve mahfuz buyursun. Kur'an-ı Kerim'e göre izaya gelmeye muvaffak kılsın, hayatımıza istikamet versin.